A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sunar.
Ben Doçent Doktor Mehmet Karaduman, kendim iç hastalıkları uzmanıyım. Bugün size Covid-19 enfeksiyonu ile alakalı bir takım bilgiler vermek istiyorum. Biliyorsunuz bütün dünyada yaklaşık 2 yıldır en çok ölüm nedenlerinden biri oldu şu anda. Ciddi bir kabus şeklinde ilerliyor. Koronavirüs enfeksiyonundan önleyebilmemiz için şu anda dünyada en etkin yöntem aşı. Ve gerçekten de ciddi derecede de tecrübe oluşmuş durumda şu anda. Aşının normal kullanım onayı da alınmış durumda. Bundan dolayı en etkin yolu mutlaka kullanmak zorundayız. Gördüğümüz gibi bu kadar insanı aşılamamıza rağmen, bu kadar kişinin enfeksiyon geçirmesine rağmen halen virüsler ciddi derecede mutasyon geçirdiği için dünyada da bizde de gerçekten yine anlamlı derecede vaka ve ölüm oranları olmakta. Aşılı olanlar da gerçekten tecrübelerimizde gelen vakalarla durumu görebiliyoruz. Enfekte olma riski aşısız olanlara göre çok daha düşük ve olsa bile enfekte çok rahat bir şekilde, yani daha basit bir şekilde yoğun bakıma düşmeden enfeksiyonları geçirebilmekteler. Diğer etkin yöntemler olan özellikle sosyal mesafe, maske, hijyen koşullarına mutlaka uymamız gerekiyor. Aşı olmakla beraber enfeksiyonu yine de alıp ve taşıyıp başkalarına bulaştırabileceğimiz için toplum sağlığımız açısından bu çok önemli. Şu anda dünyada yine gelişmekte olan bazı ilaçlar da var. Enfeksiyon olduğunda kullanabildiğimiz ilaçlar da çıkmakta. Toplu alanlarda, bazı kalabalık ortamlarda bulaşma riski yüksek. Bir de virüsün yükü vardır. Virüsün yükü dediğimiz şey, yani enfekte bir kişiyle diyelim bir ortamda, kapalı ortamda diyelim 3 dakika kaldık, 5 dakika kaldık, 15 dakika kaldık. Ne kadar uzun süre kalırsak virüsün solumayla aldığımız için o yükü o kadar virüsü fazla miktarda almış oluyoruz. Böyle olduğu zaman da enfekte olma riskimiz çok daha yükseliyor. Bundan dolayı bulunduğumuz mekanlarda, gittiğimiz yerlerde, insanlarla temasımızda en kısa süreye durumu düşürmemiz çok bizim açımızdan faydalı olur. Kişi enfekte bile olsa iki tarafta maskeli olduğu zaman ve süreyi kısa tuttuğumuz zaman bulaş yolu çok düşmektedir. Bu kritik bir tablodur bu tablo. Özellikle dediğim gibi toplu alan, maske ve hijyen çok önemli. Özellikle mutlaka aşılarımızı yaptırmamız, sosyal mesafeye dikkat etmemiz, temizliğe dikkat etmemiz, hijyene uymamız, maske kuralına mutlaka uymamız ve mümkün olduğu kadar kalabalık ortamlardan uzak kalmamız lazım. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sundu.